İki üç kere gördük. Mesela bir gün Ali abiyle beraber eskiden şimdi dergaha gittiğimiz zaman Geylani Hizmet Vakfı yoktu. Orada cami var ya, Yeşil Cami.
Evet.
Yeşil Cami'nin altındaki yerde kalırdık. Oraya gittiğin zaman bir gün kalırdık yani. O gece orada sabahlardık, bırakmazdı zaten baba gideni eskiden.
Evet.
İlk zamanlar çünkü araba eski gibi, bu şimdiki gibi araba bol değildi.
Evet.
Ramazan günlüktü gittik. On günden evveldi yani içeriye itikafa girecekler var diye onlarla beraber Ali abiyle beş kişi gittik. Oturduk, babayı yatsıyı kıldık. Baba gelmedi, baba yokmuş. Kulu'ya gitmiş. O da Kulu'daki kırka girenleri orada sohbet millet onları bir ziyaret etmiş. Geldi saat on muydu neydi? Ondan sonra oturduk sohbet ettik derken dedi ki Ali abi, rahmetli Ali abi, baba yolcu, yorgunsun, yoldan geldin, git de bir istirahat etsen dinlenirsin, yorgunsun dedi. Ben şey diyeceğim de gideceğim istirahat edeceğim. İçeridekilerine kim bakacak dedi. Yani kontrol altında. E, kim?
Erbain'dekileri diyor değil mi?
He, e, Erbain'dekileri kim bak, kim kontrol e, bakacak?
kırk gün. Ben yatıp uyursam Erbain'dekileri kim kontrol edecek dedi.
Onlara korkuturlar. Demek da açık, açıklamadı, sadece kesti.
Evet.
Ali abi gözüme baktı. Bir baktım, demek ki bu kontrol altında. Yani içeridekileri bile gece sabaha kadar uyumuyor, onları kontrol ediyor. Çünkü kolay değil bu içeridekiler. kırk gün yiyip içeride girdiğin zaman ekmek yok.
Sen kırk güne girdin mi Mehmet amca hiç?
kırk güne girdim, Erbain'e girdim ben.
Maşallah.
Nasip oldu. Rahmetli Ali abi de vesile oldu yani, anlatınca aldı götürdü babaya. Anlattırdı rüyamı. Tamam dedi, bunu dedi kırk güne girsin. Girdik kırk güne, emirleri yapıyoruz. İki saat, bir buçuk saat, iki saat uykum var. Akşamleyin yağsız tuzsuz mercimek haşlanmış.
Ekmek falan yok. Sadece bu. Çay. Çay da yok pardon. Su. Bundan gecede bir patates.
Haşlanmış patates.
Bir açık çay şekersiz.
kırk gün böyle.
kırk gün böyle. İçeride vazifen ne kadar Kur'an'ı kursan en aşağı altı yedi tane Kur'an'ı hatim yapıyorsun.
Hadi. Evet.
Ondan sonra on beş gün mecburu namaz var. on beş senelik. Günde on beş sene, on beş günlük.
Günlük.
Günde.
Günde on beş günlük kaza namazı.
He, he. Ben de buraya girmiş neyim dedim. Borcum çok.
Onları kapatayım dedim.
yirmi beşe çıkardım ben de.
Maşallah.
Ne yapayım, borcum çok dedim.
Günde yirmi beş günlük kaza namazı kıldın.
Kıldım. Ama sonlara doğru baktım. yirmiye düşürdük. <laughs> Yoruluyor.
Gene on beşi, gene on beşin beş üstü yani.
<laughs> Böyle yemek yemeye, yememeye başladım. Canım istemiyor yiyorum. Getirdiklerini iki yiyorum. Gitmiyor. Ondan sonra tabi Ali abiye bizim hanım bildirmiş. Ya da öyle bir telefon geldi. Telefonda e, hanıma gelince hanım demiş ki baba demiş bu bir şey yemiyor. İçeride eskiden önce yiyordu sonra yeme, yemeye başladı. Telefonu ver bana demiş. Götürdü kapıyı çaldılar, telefonu verdiler. Çayın yanında bir de hoşaf. Bunu da yiyeceksin, patatesi de yiyeceksin, hoşafı da çayı da içeceksin. Emir emirdir dedik. Aldık yemeye başladık.
Elhamdülillah.
Ya.
Allah mübarek etsin. Allah bu yoldan bizleri ayırmasın.
Amin amin.
Seni daha fazla yormayalım Mehmet amca.
Allah razı olsun. Geldik maşallah bu gençlerin bizim artık lamba yani bin voltluk yanar bu gençlerinki, bin voltluk yanar. Bizimki yüze düştü.
Senin bin voltluk da gece yanar Mehmet amca. Sen de bize, sen de bize.
Yok yok yok.
Bizimki gündüz yanıyor, gece sönüyor. Seninki de gece yanar. Sen bize gece dua et inşallah.
El, elham, elhamdülillah. İhvanlara zaten her kişi, bütün ihvanlar da dua ediyor.
İhvan olmanın da böyle bir avantajı var değil mi?
Ama var.
Herkes dua ediyor.
Tabii. Öldükten sonra gidiyor adam yatıyor mezarda ama duası geliyor. Şuradan gitti.
Değil mi?
Ya.
Elhamdülillah. Hayırların fethi, şerlerin defi, ümmeti Muhammed'in ve İslam aleminin sıhhat ve selamet için.